Karanlıktan neden korkarız? Oda aynı oda, koridor aynı koridor. Evet, belki de bu yer sizin uzun yıllardır içinde yaşadığınız eviniz, yuvanız. Birden elektrikler kesiliyor. Önce zifiri bir karanlık ve sonra zamanla griler ve soluk renkler fark edilmeye başlıyor. Ama o da ne? İçinizde tuhaf bir his. Çekmece içlerinden yatak altlarına kadar hakim olduğunuz evinizden korkmaya başlıyorsunuz. Bu durum oldukça tuhaf ancak bir o kadar da sık karşılaşılan karanlık korkusundan başka da bir şey değildir. Peki ama neden? Karanlıktan neden korkarız? Cevabı dinlemeden önce küçük bir hatırlatma. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. İnsanlar korkulara karşı farklı yaş ya da durumlarda farklı tepkiler üretir. Çoğu zaman bir çocuk korku duyduğunda ağlar. Korku karşısında çığlık atmak ya da bayılmaksa hemen her yaşta verilen tepkilerdendir. Ancak korkunun kaynağı karanlık olduğunda vücudunuz diğer tepkilerden oldukça farklı tepkiler üretir. Karanlıktan korktuğunuzda genellikle tüm kaslarınız bir miktar kasılır, göz bebekleriniz büyür ve daha az göz kırpma ihtiyacı duyarsınız. İstemsizce seslere daha fazla odaklanır ve daha yavaş hareket etmeye başlarsınız. Karanlıktan korkmak aslında atalarımızın bize bıraktığı genetik bir mirastır. Çok eski yıllarda atalarımız avlanmaya çıkan yırtıcı hayvanlardan ve düşmanlardan korunabilmek için özellikle geceleri çok dikkatli olmak zorundaydı. Yabani hayvanlar karanlık saatlerde insanlığın baş etmek zorunda kaldığı en büyük tehditlerin başında geliyordu. Bu nedenle atalarımız nöbetleşe uyumak ve her an tetikte olmak zorundaydı. İşte asıl nedeni hayatta kalma ve soyun devamını sağlama olan bu davranış atalarımızın genlerine kodlandı. Seneler sonra bugün hala karanlıktan korkmamıza neden olan hayatta kalma içgüdüsü işte bu genlerin aktarımıyla oluşmuştur. Karanlıkta korkunun yanı sıra kaygı ve tedirginlik hislerini de eş zamanlı olarak hissetmemiz normaldir. Bunun nedeni de yine hayatta kalma dürtüsüdür. Bu sayede tüm kaslarımız kasılarak olası bir tehlikeye karşı hazır hale gelir. Sesleri daha net duyar ve her an harekete geçmek için kendimizi hazır hissederiz. Yavaş ve sessiz hareket etmemiz de kamufle olmak istememizden kaynaklanır. Artık vahşi doğada yaşamasak da atalarımızın hediyesi olan bu genlerle yaşadığımız ortada. Günümüzde yaban hayvanlarının yerine modern toplumun oluşturduğu cin, ruh ya da peri temalı korku unsurlarını yerleştirerek hayatta kalma güdüsünü yaşatmaya devam ediyoruz. İnsanların geçmişte karanlıkta yaşadığı tedirginlik sayesinde bugün hala varlığımızı sürdürebildiğimizi de hatırlatalım. Dipnot: Dapnofobi adı verilen akşam yemeklerinden ve bu yemeklerde yapılan sohbetlerden korkma durumunun yanında karanlıktan korkmanın çok daha masum olduğunu söylemeliyiz. Yeni bölümleri kaçırmamak ve kanaldaki diğer videoları izlemek için abone olmayı unutmayın. Bilimle kalın.